Merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda Marius Sumudica'nın kim olduğunu, şike ile bağlantısını ve Türkiye serüvenini anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. dört Mart bin dokuz yüz yetmiş bir Bükreş'te dünyaya gelmiştir. Rumen teknik direktör, santrafor mevkisinde oynamış eski bir futbolcudur. Şu anda Süper Lig ekiplerimizden Çaykur Rizespor'un başında görev almaktadır. Romanya Ligi'nde defalarca çalıştırdığı takımlarda şike yapan Sumudica, iki bin on altı yılında Romanya birinci Futbol Ligi lideri Astra Giurgiu takımının başındayken şike yapma gerekçesiyle altı ay futboldan men ve yirmi beş bin avro para cezasına çarptırılmıştır. O dönem Rumen basınında geniş yankı uyandıran bu olaydan sonra Sumudica belli bir süre takım çalıştırmamıştır. Mesut Bakkal ve ekibiyle yollarını ayıran Kayserispor camiası iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda takımın başına Sumudica'yı getirmiştir. Ve bu olay gazete manşetlerine konu olmuştur. Kayserispor'dayken otuz maça çıkan Sumudica bu maçlarda on iki galibiyet, sekiz beraberlik ve on mağlubiyet almıştır. Kayserispor ligde dokuzuncu sıradayken takımdan ayrılmıştır. Sumudica Kayserispor'u ilk göz ağrım olarak nitelendirmektedir. Sumudica Kayserispor'dan sonra tekrar Romanya Ligi'ne gitmiştir. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Türkiye'ye ikinci defa takım çalıştırmaya gelen Sumudica Antep ile anlaşma sağlamıştır. Antep'teyken kırk dokuz maç yöneten Sumudica bu maçlarda on sekiz galibiyet, yirmi beraberlik ve on bir mağlubiyet almıştır. Sumudica'nın takımı Gaziantep Futbol Kulübü yedinci sırada yer almaktadır ve oynadıkları son on beş maçta mağlubiyet yüzü görmemişlerdir. Antrenmandayken çok etkili bir konuşma yapan Sumudica herkesin dikkatini çekmiş ve gündem olmaya başarmıştır. Sözleşmesi bitmeye yaklaşan Sumudica yönetimden maaşına zam yapmasını istiyordu ve aklına mükemmel bir fikir geldi. Sumudica Arap takımlarının kendisiyle görüştüğünü söyleyerek kendisine altı sıfırlı bir teklif sunduklarını söyledi ve daha önce böyle bir teklif almadığını da dile getirdi. Ve Sumudica'ya ilk tokat Antep'ten geldi. Antep yönetimi Sumudica'nın maaşında yüzde on indirime gitmek istiyordu. Evet, yanlış duymadınız. What the fuck dedi içinden Sumudica. Sumudica'nın yönetime olan cevabı gecikmedi. Bir maçtan sonra röportaj yaparken evdeki hanımıma söyleyeyim de bana biraz para göndersin diye tabirlerde bulundu.
Bu tabirler hem taraftar hem de yönetim tarafından çok sert tepkilere yol açtı. Antep yönetimi yeni teknik direktörler aramaya başladı. Bunun üzerine Sumudica mandallı bir R yaptı. Her ne kadar üzgün olduğunu ve yanlış anlaşıldığını belirtse de kendi sonunu kendi hazırlamıştı zaten. Antep'ten ayrılırken yürek burkan açıklamalarda bulundu. Evimin Antep mi yoksa Romanya mı olduğunu anlamaya çalışıyorum. Aga be. Eee neymiş Şumi? Filden büyük fil avcısı var. Antep'ten ayrılan Sumudica, Çaykur Rizespor ile anlaşmaya çok yakın ve sırada Rize Antep maçı vardı. Sumudica içinden şimdi belanızı si... Sumudica daha resmi imzalamaya anlaşmadan önce Rizespor Başkanı Hasan Kartal ile görüştü ve aralarında şu konuşma geçti.
İntikam, intikam istiyor mu?
İstiyor dayı. Her şeyden çok intikam istiyor.
Ve Rize o maçı üç sıfır kazandı. Şu anda Sumudica Rizespor'un başında görev almaktadır. Her ne kadar sempatik ve sıcakkanlı olsan da karakter çok önemli.